Evet. Tekrardan merhabalar. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz şu anda. Sökümde ikinci gün.
Ah.
Evet, bugün hava daha serin. Sanki birden böyle bir kış geldi edası var. Bizim burası böyle üç katlı arkadaşlar. Şu burayı depo olarak kullanıyoruz şu anda. Şu üst katta da ofis var ama daha tam yerleştiremedik. Yerleşecek ama. Burası böyle üç katlı bir yer.
Onlardan karavan bile olur.
Vallahi bunlardan böyle koltuk takımı yap.
Su kontra bile anlar.
Şunu böyle mesela karavanın içine koy. Depolama alanı yap. Ne bileyim, vallahi harika. Ürünler çıkar bunlardan. Sen var ya, sen tam bir kirli çıkısın biliyorsun değil mi? Şöyle göstereyim mi? Çekeyim mi?
<laughs> Ay bence hiç çekme orayı.
Çekeyim mi? A- arkaya bir çekeyim mi?
Çekme. Çekme.
Çekmiyor değil mi?
Kirli çıkılarımı gösterme.
<laughs> Müziksiz çalışamıyor arkadaş.
Evet, ben müziksiz çalışamıyorum arkadaşlar.
Ben de çekim yaparken kızdığım için <laughs> orta yolu bulduk.
<laughs> Evet.
Kulaklık takıyor şimdi. Böyle asma kat var. Tam bakın karavan hizasındayım zaten. Böyle bir asma kat var.
Yani dükkanın ikinci katı kadar araba zaten.
Evet, dükkanın ikinci katındayım şu anda ben. Böyle buraya oturdum. Bağdaş kurdum. Tut, bağladın mı Bluetooth'la?
Evet, anladım. Bağlanmıyor diyor.
Neden? Bir daha dene. Gazı aldı şimdi. Müziği taktı kulağına. <laughs> Hazır mıyız?
Yeah.
Are you ready? Yapıyorum. Çok hareket etme, gözünü seveyim. Adam her gün şu motivasyonla kalkıyor. Nihan hadi kalk.
Ne?
Her gün motivasyonla kalkıyorsun ya, hadi kalk, işimiz var, hadi. Hadi gideceğiz. Hadi kalk.
Bir dakika.
Kulaklığı çıkar tekine.
Ne?
Hani her gün motivasyonla kalkıyorsun ya, hadi kalk gitmemiz lazım sökeceğiz, hadi kalk gitmemiz lazım sökeceğiz.
Sen benim motivasyonum... Kalk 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 diyorum. Aa, tamam gideriz on dakika daha, yirmi dakika daha. Sonra bir bakıyorum benimki de gitti.
Bir bakıyorum Serhat alıyormuş. Ama aşkım yoruluyoruz, ne yapayım ya?
Yani, yani o kadar kendimi suçlu hissediyorum ki. Yani inanılma, inan, inanamazsın yani. Hani orada beni bekliyor, ben işte e, dinlenmek bile haram geliyor bana yani.
Bebeğim sadece bu işimiz yok ki, eve gidiyoruz bir de ekstra çocuklar, ev işleri.
Ya tamam bir sürü işimiz var da işte ama e, ben yapamadım mı bana yük oluyor. Ben gerçekten yük çekiyorum yani o zaman.
Şimdi buraya gelmeden bir evi çekseydik insanlar ne demek istediğimizi anlarlardı.
Evet. Anlarlardı.
Yemek faslı, çocukları yedirme faslı, çamaşır faslı, çocuğu ders çalıştırma faslı derken
Ders faslı. E tabii bir de bugün pazar arkadaşlar. Normalde aslında ben pazar günleri çalışmıyorum. Yani hiç çalışmıyorum hem de. Çünkü pazar günleri benim aileme ayırdığım vakit, kendime ayırdığım vakit, kendi kendime değil de aileme ayırdığım vakit. O yüzden pazar günleri normalde çalışmıyorum. Ama ve lakin şimdi tabii ki çok ekstrem bir durum var. Ve oh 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 oh. Harbiden oh. Bak.
bakamıyorum, sen kamerayı al.
Bakılacak bir şey yok. Yapacağız. Burada da problem var çünkü. Bak. Gelme fazla. Görüyor musun? Oy Emine.
Tam zamanında müdahale etmişsin diyorum sadece.
Evet. Ben hep zamanında müdahale ederim biliyorsun.
Yani zurnanın zurt dediği yerde müdahale etmişsin.
Her şeyi. Aynen.
İyi ki. Her işte bir hayır var derler ya.
Evet. Her işte bir hayır var derler.
İyi ki o dal takılmış ve iyi ki yırtmış yani.
Evet. Aynen öyle. İyi ki yırtmış, iyi ki o da takılmış. Hepsi iyi ki olmuş. Biz de iyi ki yapıyoruz. Yapmamız gerekiyor. Bademli çok güzeldi. Dünyanın en güzel yerlerinden biridir kardeşim. Daha görmediğin neler var orada. Orası Maldivler gibi. Hey gidi koç be. Sen bu hallere düşecek adam mıydın?
Ne yaptılar sana?
Ne yaptılar sana? Hayvanlar.
Hayvan oğlu hayvanlar. Evet, bu arada ne var?
Serdar kafayı kırdı. Arabayı kabak çiçeği gibi açmaya karar verdi.
Evet arkadaşlar, efsaneyi şimdi yeniden yapmaya başlayacağız herhalde. Bana öyle geliyor. Çünkü bu iş derinleştikçe güzelleşmeye başladı. Güzelleştikçe de bana biraz daha
Ne yapıyorsun?
parçalıyorum. Aa evet, ön tarafa bak, demiri buldum. Dikey demir. Dikeyi bulduk aşkım.
Annem istiyor biliyorsun değil mi?
Ne?
Yakmak için.
Evet ya. Neyse onları kırar toplarız en son.
Evet.
Götürürüz. Yanar onlar ama güzel yani. Cayır cayır yanar.
Alalım mı? Gel Hero.
Hero.
Ninja Türkiye. <laughs>
Ninja Warrior.
Parkurlardan geçerken Serdar koca göbeğiyle harika iş çıkarıyordu.
Koca göbek mi? Koca göbek ama bak.
<laughs> Ninja Türkiye.
O göbek değil, Türk kası. Evet. Şimdi sorunlu bölgemizin bir kısmına daha geldik arkadaşlar. İşte darbeyi aldığında orası patlamış. Ee, sağlam bir patlak oluşmuş. Sıkıntı yok. Onu e, iyileştireceğiz ve yenileyeceğiz. Şimdi bu kafayı da böyle komple açacağız arkadaşlar. Onun altındaki e, şaseleri de bir kontrol edeceğiz. Ondan sonra tekrardan tık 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 imalat devam. Evet, şimdi gidiyoruz. Ee, nereye gidiyoruz? Nihan Hanım'ın abur cuburlarını almaya gidiyoruz tabii ki.
Hem sen de biraz ara vermiş olursun. Değil mi?
Yani ara vermemem lazım ama senin
Oley.
Oli yollarda yardım eder dostlarına.
Araba senden kısa. Bak şimdi arabaya bin. Bin arabaya. Bak şimdi bak. <laughs> Araba sallandı. Aşkım senin de hiç aran yok. Ya dev gibi bir şey biniyorsun efsaneye ya da minicik bir şey biniyorsun.
Evet. Şeyin ilginci de şu. Ee, devden in, pireye bin. Merhaba yenge.
Zorlanıyor musun?
Yo, <laughs> bende otomatik mod var, hemen geçiyor. İki tekerlekli, dört tekerlekli, altı tekerlekli, sekiz tekerlekli. Hiç fark etmiyor, paletli.
Hangisini kullanmak daha hoşuna gidiyor aşkım?
Aa, arabalarım mı?
Evet.
Hepsinden ayrı keyif alıyorum. Mesela bu bana çarpışan oto gibi geliyor. Çok hoşuma gidiyor. Böyle vızır vızır.
Sen bunu çok seviyorsun.
Evet, bunu seviyorum.
Bütün arabalarımızı sattık arkadaşlar. Bunu kesinlikle yani
Yok. Hepsini satarım. Bunu, ya hepsi derken efsane ve babadan e, haricindekileri zaten vardı. Sattık onları. E, ama bu bütün zamanlamaların içinde hep e, diğerlerini sattık. Bunu hiçbir zaman satmadık. Bunu da satmaya niyetim yok. Hiç satmaya düşünmüyorum yani.
en kötü zamanlarımızda hep bu vardı.
Evet, bu hep var. Bu benim topal eşeğim. Her şeyimi bu yapar. Bunu seviyorum. Pire gibi basit. E, az yıkıyor. Masrafı yok. Her yere giriyor çıkıyor. Park derdi yok. Her işimi görüyor.
Efs- efsanenin arkasına yapmayı düşünüyoruz.
Evet, efsane arkasına takacağım. Bunu da tatile götüreceğim. Gezilerde bunu da götüreceğim arkadaşlar. O zaman efsaneyi daha az yoracağız.
Fazlasını el koyacaklar. Bu kadar basit.
O da bizim muhabbeti çeksin.
Çeksin.
Çeksin, çeksin bakalım.
Selamlar.
Bu e, bizim yakın dostumuz e, Hasan abimiz. E, çok saygı duyduğum, sevgi duyduğum bir dostumdur.
Bizim iyi takipçilerimiz tanır onu. Hasan abi tanıyorlar.
Evet, iyi takipçilerimiz bizim.
Ha doğru ya, tekneyi çeken sene falan değil mi?
Evet, evet. <clears throat> Hasan abi,
<laughs>
Ede.
e, Ede, işte Ede diye konuştuğumuz arkadaş e, Hasan abi.
Ede.
Biz aramızda Ede diye konuşuruz çünkü hemşeriyiz biz. E, bizim memlekette de Ede kardeş demektir.
Kardeş demektir.
Ha, o yüzden öyle Ede Ede diye konuşuruz.
Bizim buradaki şansımız.
Evet, bizim buradaki e,
En büyük şansımız.
O büyük şansımız ya.
en büyük şansımız, arkadaşımız, abimiz, yol göstericimiz, Dikili'ye geldiğimizden beri yanımızda duran, böyle her işimize koşan bir abimizdir.
Olur mu? Oo estağfurullah. <laughs> Yok abi yok yok abi estağfurullah. Sizin, sizin, sizin
Ee,
Ya bir kere hiçbir
tecrübelerinizi.
estağfurullah.
şey olmasa bile şu, evet.
Güler yüzü enerjisi yeter.
Yani senin enerjin yeter.
Teşekkürler, sağ olun. Ya, ya, sağ olun. Siz
Aynen abi.
Gerçekten.
de, siz de aynı şekilde siz kesinlikle.
Bir geldin bak biz zınk yükseldik anında
Kesin,
Aynen aynen.
yani.
kesinlikle. Hayır, sizde de öyle kesinlikle olur mu?
Aynen.
Sizin gezmelerdeki tecrübeleriniz kimde var?
Ya işte bizimki de öyle idare eder abi ya.
Ya, tabii yok olur mu?
Kimde var adam?
Denizde var, motor var, karavan var.
Dün, dünyayı, dünyayı gezmişsin ya Allah'ını seversen ya.
Evet, sen dünyayı gezmişsin abi ya.
Vallahi işte.
Biz daha Türkiye'de öyleyiz.
Bir şey anlatayım. Ee, bir gün T R T'de bir program seyrediyorum. Çok tatlı bir İngiliz bayan. altmış beş yetmiş yaşlarında, kır saçlı böyle, oturuşu falan çok dik. Muhabbet ediyorlar falan. Bir baktım Türkçe diyorum, çok güzel leksiyonu var kadının. İşte sunucu sohbet ederlerken falan kadın dedi ki Türkiye dedi bir mozaik dedi. Her kasabasının ayrı bir kültürü var. Her kasabasının bakın. Bak güzel.
Aynen.
Burası farklı. Öbürü farklı. Orası farklı. Orası farklı. Çok farklı kültürler. Çok değerli bir yerde yaşıyoruz.
Tabii canım, dünyanın en güzel topraklarında yaşıyoruz.
Sümerlerin ta, aynen.
Mezopotamya.
Tabii dünyanın Anadolu.
Ege zaten Zeus ayrı yapılmış. Ege'yi ayrı
Yani tabii
Evet, ince.
yaratmış yani. Yeşillikle, maviyle.
Anadolu, yani Anadolu toprakları, düşün hangi ülkenin e, üç denize ve şeye e, toprakları var?
Tabii. Var ve yok.
Dört iklime sahip
Dört iklime sahip.
Aynen.
Bir
nadide bir yer.
Aynen.
de şöyle bir güzelliği var. Koskoca iki kıtayı birbirine bağlıyor. Bir toprağa sahibiz. E, ve içinde kötü olan hiçbir şey yok. Denizlerimizde ölümcül yaratıklar yok. Karamızda yok.
Aynen.
Atıyorum bizi e, yok edecek çok fazla yabani hayat yok. E, hava o kadar güzel. Karadeniz'e çıkıyorsunuz.
İnsanlarımız sıcak.
Tabii
Aynen, sıcakkanlı.
Yolda kalın, yardımcı olurlar.
Karadeniz'e çıkıyorsunuz, dehşet güzellik. Akdeniz'e iniyorsunuz, dehşet.
Aynen, aynen.
Ege'ye gidiyorsunuz, dehşet.
Aynen.
Anadolu'ya, Doğu Anadolu'ya gidiyorsunuz, dehşet. Yani olağanüstü bir coğrafyada yaşıyoruz.
Hı.
Ama tabii ki, tabii ki kıymetini bilelim.
Kıymetini bilelim. Kıymetini bilelim.
Ama biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz.
Ee, tatmin meselesi.
Öğrenir miyiz?
Öğreniriz mutlaka, mutlaka.
İnşallah öğreniriz yani.
Bu arada e, Hasan abi de yelkenli var. O da yelkenliyle geziyor şimdi.
Evet. Kendisi de yelke, yelkenliyle geziyor.
Evet. O da ayrı bir özgürlük.
Ee, ha, tabii o da ayrı bir özgür. Hatta bir gün sizler için Hasan abiyle beraber yelkenlisiyle çıkacağız.
Aa, yapacaktık doğru ya.
Sizin için yelkenlide de bir vlog çekmeyi düşünüyoruz.
Şöyle iyi bir havada Çandarlı'da. Ben de tabii Göçek'ten geldim
Ha,
Değil mi?
ya.
Göçe'ye,
Bak ben sana söyledim.
Dört yedi.
Gö- Göçe'ye gitmiş.
Dört, arkadaşın teknesini getirdik.
Ya.
Oradan tekne getirmişler.
Arkadaş tekne getirdik Göçek'ten.
Hmm.
Dört gün ama muhteşem konfor.
Ya şimdi on, on bir metre mi?
Değil mi?
Bozburun bilmem on dört metre.
Kaç? Kaç metre aldınız? on dört metre bir yelkenli aldı şimdi arkadaşı. Tabii Hasan abi hemen kurtlar girdi.
Ama
Yani.
Yelkenliyi değiştirmem lazım.
ama var ya, önemli olan gerçekten karavanın büyüklüğü, teknenin büyüklüğü değil.
Ha.
Tabii.
Kesinlikle orada yaşamak. Benim tanıdıklarım var.
Aynen öyle.
Tabii.
Adamlar ufak Duplo'yu biliyorsun Ala'daki arkadaşlar. Adam yapmış çocuğuyla, karısıyla günübirlik çıkıyor. Rüstem bilmem ne koyları var buralarda. Adam gidiyor orada çayını bilmem neyini yapıyor ya.
Bu kadar.
Abi günübirlik zaten günübirlik, iki günlük, üç günlük de çok büyük bir araca gerek yok.
Yani. Aynen.
Ne kadar araç küçük olursa o kadar keyifli gitmek yani.
O, aynen.
He.
Aynen yelkende de öyle.
Aynen öyle.
Ama ama işte çıktığın zaman mesela altı ay, beş ay, bir sene dolaşacaksan işte
Aynen. Tabii. Tabii. Yok.
Sen şimdi diyelim
Yok.
o zaman alan lazım.
full yaşayacaksın çocuklarınla.
Full yaşayacaksan alan lazım.
Senin tekne mi yoksa daha büyük tekne mi?
Hayır hayır kesinlikle. Ben tekne benim tekne günübirlik ya.
Yani.
Spor amaçlı.
Ha, işte aynen.
Yani işte.
Spor amaçlı.
Karavanla aynı mantık.
Aynen aynen.
Aynı mantık abi. Devamlı yaşayacaksan alan lazım.
Yani orada. Kesinlikle.
Ama kısa vadeliyse küçük.
Çandarlı'da yelkenli okul açılmıştı. Ona uğradın mı? Baktın mı? Bakabildin mi?
Ben ona baktım da burada Dikil'de de açılmış Optimus.
Ha, buna gidebildin mi?
Optimus, ben bunu gel geldim. Ee, çocuğun adı neydi? Hoca buradaydı. Dikil'den biriydi. Çocukları mutlaka ben zaten onu söyleyecektim.
Değil mi?
Tabii tabii.
Uğradın, tanıştın, içine sindi mi?
Badem, ba, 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 Bade'yi falan mutlaka yani yapmaları gerekiyor.
Burada bir şey de açılmış galiba ya. Dalgıç okulu.
O Çandarlı'da var.
Dalgıç hoca değil işte orası. Mavi Bayrağın yanında. Orada yapıyorlar. O arkadaş aslında kendisi dalgıççı ama Optimus şeyleri de var işte. Çocuklara ders veriyor. Yazın yaparlar. Çok güzel, çok.
Biz de dalış eğitimi alacağız da Nihamet'in.
Dalış eğitimi Sırrı hocamız var şeyde.
Nerede?
Çandarlı'da.
Çandarlı'da mı?
Tabii tabii Sırrı Hoca çok değerli bir abi.
Ya işte dalış eğitimi almak istiyoruz da abi.
Şimdi tabii bu yüzeyindekilerin hepsini söktükten sonra bunun üstünde kalan civata, çivi ne varsa hepsini temizleyeceğiz. Ondan sonra buraya komple bir kalın zımparayla zımpara yapacağız. Sonra da buradaki alt kısmındaki ikinci tabakadaki bozuk kısımlardaki ağaçları kesip çıkaracağız. Bozukların hepsini yenisiyle değiştireceğiz. Ondan sonra da tekrardan bir zımpara yapıp yüzeyi düzelteceğiz. Ee, ondan sonra da tekrardan kaplamaya geçeceğiz. Yeni kontraplakla. Ve en sonunda da üstüne de o materyali yapacağız yani. Belki bir sökelim de belki kontraplak yerine başka bir malzeme de e, kullanabiliriz. Fibrofiber de kullanabiliriz. Bilmiyorum. Ya ona daha karar vermedim ama ama kontraplak kullanmaya niyetim var tekrar geri yani. O ağaç dokusunu korusun diye. O dokuyu da korumamasını sağlayacak şey de şey, üstüne kaplayacağımız malzeme e, farklı görünecek. Ama bunu yaparsak altına daha sağlam olur. Daha sağlıklı olur yani. Bakalım. Önce bir sökelim de ondan sonra karar vereceğiz ne yapacağımıza tam anlamıyla. İşte size videoda gelecek tabii. Siz devamlı aynı yerde görüyorsunuz ama öyle değil. Diğer tarafı bitirdim ben şu anda. Ee, orayı şu anda bir tarafa yaklaşık olduğu için göremiyorsunuz. Şimdi bu taraftayım. Bu tarafı da e, bitiriyoruz. Bu arada size çekiyoruz tabii. Bir kahve içiyoruz, gidiyoruz. Ben yoruldum. Bütün gün çalıştırdın beni.
Yoruldun değil mi? Çok kötüyüm ben ya.
Çok kötüsün. Bir kahve yap, içelim. Sonra gidelim. Eve gidelim.
Tamam.
Yoruldum.
Tamam. Hadi. Küçük bir iş kazası yaşadık. Maalesef ki hava karardı. Takımları toplarken e, orada çivi varmış. Tahtalarda maalesef battı.
Ohohoho.
Neyse şimdi eve gidiyoruz zaten, hemen halledeceğiz.
Vallahi çok sağlam battı. Parmağımın öbür tarafından çıkacak neredeyse. Oh.
Hadi bir tane hadi.
Oh.
Hadi bir an evvel gidelim de tentürdiyotlu temizleyelim evi. Hey!
Çok sıkı temizlik yapmıyor.
Öyle mi? Diğeri daha mı iyi?
Ya şey, önce bir jetle bir kat geçelim de ondan sonra
Bununla temizleyeyim diyorsun.
bununla düzeltmesini yapayım. O şu üstündeki boyaları bu çok daha zor çıkarıyor.
Tamam.
Jetle geçeyim.
Tamam. Hangisini kullanacaksın? Bunu mu?
Yok. Şunu kullanacağım.
Hı. Bu daha mı derinden alıyor?
Bu derin alıyor. İlk başta bir derin alalım da şey yapacağız.
Tamam.
Eyvah.
Ne oldu?
Ve dibine kadar girmiş, sıkmış kendini. Eyvah, nasıl sökeceğiz? Değil mi? Yani onun gibi almıyor. Bu düzeltmek için yapıyoruz bunu. Bir dakika. Oh. Çok kötü. Çok kötü.
Ne oldu? Sıkışmış mı?
Evet.
Oldu mu?
Yok. Aha. Kah. Aha kırıldı.
Kafası mı sıkışmış? E sen bunu kullanıyordun ama.
İşte şu kilitleme zımbırtısı bozulduğu için.
Bu senin önceki takımlarından mı?
Hı hı, bu eskilerden. Bu emektar. Ama hala kullandığım bir takım. Sağlamdır. Makita.
Gidiyor muyuz? Oradan mı güzel?
Ne oldu? Ne oldu? Hı? Mama istiyorsun değil mi? Mama, mama, mama. Ay, ay sen çok tatlısın. Sen tek mi kaldın? Sen beni mi çağırıyorsun? Ay sen çok güzelsin ya. Şimdi rengi konusunda e, istişare yapıyoruz. E, siz de Instagram'dan şu anda e, bize devamlı yazıyorsunuz. Hani rengini lütfen koyu yapmayın, e, daha açık yapın, açık yapın diye.
Ee, şimdi, şimdi, şimdi arkadaşlar aracın yüzeyini sıyırdıkça altındaki bu ağaç komple mum. Yani çok değerli bir ağaç çıkıyor şu anda altından. Ve bu çok kıymetli. Yani bu ağacı yeniden yapmaya kalksak herhalde şu anda sadece ağacı yüz yüz elli bin lira para tutar. O yüzden e,
Dış kaplama ediyorsun yani ağacı da.
dış ağacı, sadece dış ağacı. O yüzden tabii temizledikçe benim gözlerim ışıldıyor, daha güzel oluyor.
Evet.
İşte bunu acaba böyle eskitme, retro mu bıraksak, üstüne bir dolgu mu yapsak diye düşünüp duruyorum şu anda.
Evet, sürekli bir istişare halindeyiz. Öyle mi yapsak, böyle mi yapsak?
Evet, şu anda devamlı dönüyor. Devamlı dönüyor, evet.
Ee, bakalım. Ee, şimdi ama güzel oluyor.
Sonuç ne gösterecek?
Gerçekten e, harika oldu. Durun bir dakika. Size şöyle dokuyu daha yakından hissettireyim. Şöyle. Şimdi Instagram'da demişsiniz ki kurt mu girmiş?
Hayır hayır, bunlar daha belki üzerindeki kaplamanın vida yerleri delinmiş.
Hayır. Söktük ya kontraplaklarımızı.
Aynen.
Onları söktük. Tabii bunlar.
Vida delikleri bunlar.
Aynen. Evet. Altta da bazı yerlerde macun var.
Daha evvel çekilmiş olan e, aralıklarda e, malafa yapmışlar. Şimdi ama altındaki ağaç mükemmel güzel bir ağaç. Maun. Bakalım kurtarabilirsek kurtaracağız. Kurtaramazsak direkt bu ağacın üstüne e, o özel kaplama işlemini yapacağız. Bilmiyorum, bakacağız. Yani şu anda hala e, fikirler değişip duruyor. Bir temizliğini yapalım. Tamamı bir çıksın ortaya. Bakalım ne yapacağımız ya da nasıl yapacağımız, bu güzel ağacı nasıl kurtarabiliriz? Şu anda onun e, çabası içindeyim. Bakalım.
Hadi usta kolay gelsin sana.
Devam çalışmaya.
Darth Vader. Hadi ustam çalışmaya devam.
Devam. Evet arkadaşlar merhaba. Ee, uzun bir günün sonunda aşağı yukarı on on bir saatlik bir çalışma sonunda ee, şu anda size gösteriyorum işte halimi. Görüyorsunuz. Evet, bugünü de e, bitirdik. E, işte zımpara işleriyle uğraşıyoruz. Komple arabanın bir yanının e, az kaldı, bitecek. Çünkü e, kalın bir katman var. Üzerinde daha evvel e, bir boya ve macun katmanı atılmış. O macun e, boya katmanını kaldırıp ağacın kendi e, yüzeyini çıkarmaya çalışıyorum. Ondan dolayı da iki üç kat yapmak zorundayım. Önce bir kalın, sonra bir ince, daha ince. Şimdi onunla uğraşıyorum işte arkadaşlar. E, bugün tabii sabahtan beri e, çalışıyorum. Sizler arada e, Instagram'da storylerde görüyorsunuz tabii. Ama şimdi videoda e, komple de göreceksiniz. E, bugün dediğim gibi çalıştık. Siz tabii bunu e, seyrederken e, videoyu seyretmiş olacaksınız. O yüzden günün sonu ve yorgunluk, e, usta da yoruldu. E, bundan sonraki gelecek olan bölümleri de mutlaka kaçırmayın ve seyredin arkadaşlar. Çok güzel şeyler olacak. E, hepinizi öpüyorum. Bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.